Selamlar. Bugün e, sizlerle birlikte yine bir Squad Busters serisiyle birlikteyiz arkadaşlar. <clears throat> Bugün e, yüz beş e, yani yüz yirmi seviye doğru iler-, ilerliyoruz diyeceğim. yüz elli olmuş, evet. yüz yirmiye ilerleyip yüz elli seviye olmaya çalışacağım. Çünkü e, kupa yolu e, yani yüz elli seviyeye e, uzanacak demek istiyordum ki uzanmış bile. Neyse, e, yüz on seviye olurum bence. on dört karakter var. Okçuyu basalım.
Evolution Classic Archer.
Güzel. Bir tane barbar, bir tane goblin, iki tane colt, bir tane El Primo, bir tane tavuk, bir tane sihirci, iki tane haydut, <clears throat> bir tane cadı, bir tane Shelly, iki tane Bo, e, bir tane Max, bir tane e, şey Maviş ve Maviş bir daha üst seviye oluyor ve iki tane de tank. yüz altı seviyede olduk. Güzel. Şimdi o iki yüz tane al. Sandığı da açalım. Ne verirsin? dokuz tane gidecesi. Güzel. Bir tane de basalım. iki bin yüz. Bunlar kaç istiyor? iki bin beş yüz. Neyse, bir oyun atalım. Bu arada hayır, sizlere söylemeyi unuttum. Ee, oyun bitince görürsünüz, bir dakika. Çok güzel bir şey oldu. Greg aldım. Ağaçları kesince hem elmas hem de altın daha fa- fazla veriyor. Ee, ağır silahlı. <laughs> Bir tane daha Greg. Geldim buradan bir tane daha Greg. beş altına açılacak artık sandık. Buradan gelelim, bir tane ağır silahlı alacağım. dört altın, evet. Buradan bir tane daha ağır silahlı. iki tane füzyonlu karakter. beş altın istiyor sandık. Hayır, gitmeyeceğim oraya. <clears throat> Ağacı kıralım. Bunu buradan kolt alacağım. Bu ağaç gelir mi? Hadi.
Ah, gelene kadar bir sandık açacağım. Ee, büyücü aga ya, büyücü. Büyücü güzel. Evet, ağaçımız da geldi. Altın aldım. Bu adamı... O bu güçlü. Bir dakika, şurayı kıracağım. Çok altın veriyor da şey vermiyor. Elmas vermiyor. Bu adama dalacağım. Füzyonlu koltuğu gidiyor. Ciddi evet. Hayır, kaçtı ya. Neyse, onu kovalamakla uğraşmayacağım şimdi. Adam cadısının şeylerini attı. Yavrularını. Bir tane daha ağır silahlı alacağım. Şunu kır. Onlar idare etsin orada. Hayır, Şils var. Bir dakika. Şunla sandık açacağım. Bu arada arkadan e, sesler geliyorsa kusura bakmayın. Bir dakika. Şuna şöyle atalım. Jesse'yi buraya atacağım. Topu alıp buraya atacağım. Kendi mekanımı kurdum. Verir misin? Elmas verir misin? Üç tane elmas. Biraz da buradan aldık. Okçu alacağım. Toplu hasar verdiği için. Buna da alabilir miyim? Hayır. Yavaşlatma attı. Bir dakika, bir dakika. Şuradan bir iki tane elmas alalım. Bunu öldürürüm. Evet, canlarım azaldı bu arada. Çabuk çabuk çabuk. Oha! Ee, anahtar çıktı. Okçu alacağım. Hemen böyle bir iki elmas alalım. Evet. Sandık açalım. Bir dakika, max aldım. Kaç kaç kaç. Kimse yok için. Cadı alacağım. Bunu öldür. Bir dakika, bura fazla gelebilir. Evet.
Güzel. Dördüncüyüz. Çok iyi. <clears throat> Şimdi ee, oyunun sesi çok az. Gördüğünüz gibi elli üçüncü e, kazanma serim var.
Common. Super big.
Süper büyük. Ne verirsin? dokuz tane tavuk. Çok güzel. Bir tane daha basalım tavuk. Oo, bu, bu çok iyi oldu. Şimdi birinci olabilir miyiz acaba diye düşünüyorum. Madenci almak istiyorum da barbar daha iyi. Buradan bir tane daha barbar alacağım. Bu hayaleti öldürebilir miyim? Evet, öldürdüm bence. Barbarlar orada e, yüz kırk e, şey yazıyor da ama yüz kırk hasar vermiyor bence. Çok güzel hasar veriyor. Hayır ya, hayaletler gitti. Bir dakika, bu sandığı alıp ben de geleceğim. Yıldırımı attım da şey yaramadı. Okçu. Shelly de alabilirdim. <laughs> Ne bileyim, alamadım. Bu adam sıkıştı. Hayır, kaçma. Bir dakika, öldüreceğim bunu, öldüreceğim. Hayır ya, adama füzyonlu şey verdi, ağır silahlı. Neyse, hayaletleri öldürüp biraz elmas alalım. Oo, oo, öfke. Adam öfke bastı. Ciddi öfkesi. Şu hayaletler benim olsun. Hayır ya.
Archer.
Ya hayır. Bekle lan sen. Gel lan buraya. Canlarım çok az. Sana can veren bir şey lazım bana. Güzel. Hayaletleri aldık.
Nine players remaining. Two minutes left.
Hayır, adam güçlü. Ama ikinciyiz. O güzel. İkinciyiz. Barbar ölmesin. Barbar ölmesin. Nita almak istiyordum. Pem alacağım. Mecburuz.
Evet, canlarımız fullendi. Nita alacağım. Haydut alabilirdim elmas falan versin diye ama saldırırken falan Nita ve Ice'ı baya güçlü oluyor.
Eight players remaining. Final stretch.
Mavi alacağım.
Gem
Şunları hızlı hızlı kıralım. Ya maviş elmas vermiyor ya. Maviş alma, almasaydım mı acaba? Şunlarla hiç uğraşmayacağım. Şöyle attım bunu buraya, bitti gitti. Cadı. Hayır, yedinciyiz. Hayır, olamaz, olamaz, hayır. Hayır, yedinci olamayız. Oha, ikinciyiz. Üç. Kaçacağım. Zaten ikinciyiz. Hayır, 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 hayır.
Two, one.
Dört, yes, yes. Dört çok iyi. <laughs> Çok iyi oldu.
Fourth place. Nice moves there.
Bakalım demin verici bir süper güç verir mi acaba?
Epic.
Ya üç tane ne ya? Altı tane barbar kral. Neyse. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bugün e, bugün çok güzel e, bir shorts video atacağım. Kendim düzelttim. Editini falan kendim yaptım. Yani çok güzel bir edit oldu bence. beş altı tane e, çoklu like gelirse, izlenme falan gelirse öyle editler yapmaya devam edeceğim. Neyse, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.